Evet, şimdi de kaptan Melih Mahmutoğlu
Şampiyonluk kupası geliyor. Hazır mıyız arena?
2015-2016 Spor Toto Basketbol Ligi şampiyonu Fenerbahçe ve Melih Mahmutoğlu kupayı havaya kaldırıyor. 7. şampiyonluğu Sarı Lacivertlerin basketbol tarihinde. Az önce de söylediğimiz gibi son 10 sezonda da 6. kez Fenerbahçe şampiyonluk kupasını kaldırıyor.
Şampiyonluk ötesinde oynadıkları çok olumlu basketbol, ciddi sakatlıklara rağmen hiç vazgeçmemeleri, Ülker Arena'yı gerçekten bir basketbol mabedine çevirmek ve buna inanarak katılan, aynı enerjiye, o arzuya sinerji katan, her akşam buraya gelmek için can atan büyük bir taraftar grubu. Diliyorum ki önümüzdeki yıl hem Fenerbahçe, Galatasaray, Anadolu Efes ve Darüşşafaka Doğuş'un katılımıyla Euroleague'de de bunun gibi güzel başarılar, bunun gibi salonlar, bu akşamki gibi taraftar topluluğu bütün sezona yayılır ve basketbolun gelişmesi için hepsi de bunların ben çok değerli katmanlar.